Harbi sen onu da kaçırdın.
Kaçırdım değil lan, geri gelmeyecek mi?
Mac var ya, şey olarak çağırabiliyoruz zaten Mac'i de. Şey olarak gitti.
Ya.
Abi ya bak bismillah ya.
Silah hiç.
Abi trade attık. <laughs> Gel adamı kovala.
Sıkıştır sıkıştır. Ah.
Barış Barış. Yanımıza gelsene.
Şimdi çıldıracağım beyler. Ya oyuna başlamadan para yatırma hayali mi kuruyor?
Oyun... <clears throat> Aynen. Başlattınız mı?
Oyun çekseydi de kimse yok ki.
Adam var.
Aslında
Nereye gidiyorsun lan? Adam geldi, adam geldi. İçi arkasında şuranın.
Çektim.
Arkam.
Düştü. Yine öldürdüm.
Uçuyor uçuyor, diğeri uçuyor.
Evet. Yok Barış'ta var pardon.
Devirdim birini.
Düştü.
Kırık. Çok kırık.
28 uçuyor. Ne bu, saldı mı bunları?
Bence geliyor. Lava!
Beyler loot düşüyor.
Lava!
Galiba.
Oy!
Bunu da devirdim.
Ulan! Onun orange'dan nasıl oldu ya?
İnanılmaz iyi değil miyim şu an? Evet, ben fullüm arkadaşlar. Devirdim.
Öldü.
Çok güzel.
Şu biri düşük ama. Biri bir grup hayatta.
Tamam.
Arkamız
Aşağı inin.
öldü.
Aşağı gelin.
Öldü öldü. Tek öldü. Başka biri sıkıyor.
Biri bana sıkıyor.
Başka biri sıkıyor. Arkadan uzaktan sıkıyorlar.
Ben tam buraya gelin.
Birisi mi ya?
Devirdim.
O da öldü.
Beyler ne loot'a ihtiyacınız varsa al, 50 tane sniper mermisi.
O oğlum yıldırım geliyor ya. Arkadan sniper.
Ne kadar oldu? Gördüm.
Barış sniper sıkıyor. Aldım.
Şurada.
Yukarıda arkadaşı var.
Tamam, çok güzel. Ah, yukarıdaki beni aldı. Son o, son. Onu alırsanız bitti. Erk solundan geliyor. Solundan, solundan, solundan. Sağında, sağında, sağında. Tamam, çok iyi. Çok iyi, beni kaldır, beni kaldır.
Tam sakin kal.
Harika. Çok iyi şu an.
Benim ammoya ihtiyacım var bu arada.
Sadece kaldır. Ammo'dan bol bir şey yok. Her şeyi verebilirim sana.
Ben sana medkit atacağım.
Tamam, ben sana ammo atayım. Ne lazım?
Kanka ya şey AR sadece AR. Orta.
<laughs>
Şurada şurada. Şuradalar.
Tamam. Rushlayacak mıyız? Ne yapıyoruz?
Oha! Oy!
Uçuyor bir tanesi.
27 vurdum havadaki piçi.
Aşağıda cam basıyor. Kalkan bastılar şurada. Sniper'lı kesiyor.
Biri bana sniper'la bakıyor.
Oha, kalkan olan var mı?
Var. Mini var ama sadece gel. Aa, attım seni şuraya.
Bunlar arkasıydı, dağın arkasıydı. Ha yok, biri şurada.
Oo, bakıyor, sniper kesiyor Hakan.
Hakan. Aa, mini attım.
Terk edelim burayı.
Alıyorum. Aldım aldım. Devam et devam et devam et.
Bir buradan çık ya.
Terk edelim burayı.
Çık.
Şu eve gidelim beyler. Bak evi görüyorsunuz.
Çık çık.
Oha! Nereden sıktın? Ha, karşıda adam. Beni kaldır çık.
Tamam. Bende medkit var, sana şeyle basacağım.
Gelin gelin, şu evin içinde, şu evin içinde beyler.
Bende mini de var Hakan.
Şu evin içinde.
Üst geliyor Hakan.
Beyler beyler bu tarafa. Allah, gelme açacağız var mı?
Çüş! Oğlum gelmiş.
Dedim ya.
Adam kanka nasıl çıkabilirdi ki zaten?
Yok yok çıkamazdın. Bir şey demiyorum.
Vardı iki asker var. İki asker var.
Ben kaçıyorum abi.
5 kişiler.
Ya.
5 kişiler.
Hay sikeceğim şu stamina muhabbetini ya.
Biri uçarak geliyormuş.
Neredeler?
Oradalar hala. Keserler seni, görürler şu an.
Gel kaldırın.
İkisi uçarak geliyor. İkisi uçarak geldi. Tepede.
Geldiler Barış, geldiler.
Geldi.
Geldiler.
Of. Devirdim birini. Ah.
Tam falan değil ya, van gibi.
İstiyorsan verebilirim. Ben çok
Adam var oğlum.
Bir dakika. Öldüm. Düştüm.
Bir tane daha kaldı. Şurada. Şu tarafta bir yerdeydi gördüm. Eyvallah. Hop.
Geldim.
Başka takım bu. Başka takım bu. Ya sikeyim. Suda bir tanesi.
Ay amına koyayım. Hakan arkada. Bu diğer takımdan olan şu. Helal. Burada. Burada geldi Hakan. Taşın üstünde.
Tam kalkan içiyor. Kalkan içiyor. Taşın üstünde kanka.
Biz buranın müptelası olduk.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Enerji düşüklüğü görüyorum beyler. Bu ne?
Ben biraz yoruldum ya galiba.
Muhabbet etmezsiniz. Ben Zümrüt'e çıkmayı kafaya koydum ve Plat 2'ye düştüm. Sinirliyim o yüzden.
Kesinlikle çıkılır ya. Bir şey yok.
Ya. İkinci arkamdan sıkmasın. Birini düşürdüm. Üste Hakan üstte.
Evet, sıkamıyorum. Düştüm. What the fuck?
Nerede o amına koydum?
Yanımda şu.
Arkanda da var ama.
Evet, bu kadarmış Fortnite'ı. Alt F4'e koydum.